Vasıf Yüceliş'le Havacılık Sohbetlerine hoş geldiniz. Bu sohbetimiz pilotaj akademik dersleri öğretmeni Vasıf Yüceliş'in değerli katkıları ve araştırmalarıyla oluşturuldu.
Merhabalar.
Bugün havacılığın kendine özgü dilini, daha doğrusu dillerini konuşacağız. Bir yanda o resmi, kurallı, hayat kurtaran frazeoloji var.
Evet.
Diğer yanda da pilotların kendi aralarında kullandığı daha renkli, hani bazen argo diyebileceğimiz bir jargon dünyası.
Aynen öyle. İkisi de havacılık kültürünün bir parçası ama kullanım alanları ve amaçları çok farklı. Vasıf Yüceliş de derslerinde bu ayrımın altını sık sık çizer zaten. Emniyet açısından kritik bir konu bu.
Kesinlikle. O zaman önce şu resmi dilden başlayalım. Havacılık frazeolojisi diyoruz. Bu neden bu kadar e, katı kurallarla belirlenmiş?
Kaynaklarımız mesela D H M İ yani Devlet Hava Meydanları İşletmesi gibi otoritelerin el kitapları hep standartlaşmanın önemine vurgu yapıyor. Çünkü havada en ufak bir yanlış anlaşılma yani iletişim hatası çok ciddi sonuçlar doğurabilir. Bu yüzden Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü, I C A O yani International Civil Aviation Organization, küresel standartlar belirlemiş.
Anladım.
Amaç ne? Netlik, kısalık ve kesinlik. Hava trafik kontrol üniteleriyle yani kule, yaklaşma kontrol veya saha kontrol ile pilotlar arasındaki tüm iletişim bu kurallara göre yapılır.
Peki nasıl işliyor bu? Mesela bir örnek verebilir misiniz? Çağrı adları, talimatlar.
Tabii. Her uçağın bir çağrı adı var. Mesela e, T H Y yüz yirmi üç yani Türk Hava Yolları yüz yirmi üç. Pilot bu çağrı adını kullanarak A T C ile yani Air Traffic Control ile temasa geçer.
Hı hı.
Ve en önemlisi pilottan aldığı kritik talimatları, örneğin irtifa değişikliği, F L seksene alçalın gibi ya da bir frekans değişikliği, yüz on dokuz nokta altıya geçin gibi mutlaka tekrar etmesi istenir.
Yani readback dediğimiz olay bu.
Sonrası soldan pisti terk edin. Hatta acil bir durumda kalkış iptali, stop immediately veya Türkçesi acele durun gibi komutlar hep bu standart yapıda.
Çok net ve yapılandırılmış gerçekten. Peki ya bilgi alışverişi? Hava durumu, pist durumu?
Onlar da standart. Mesela A T I S yani Otomatik Terminal Bilgi Servisi yayınlarını dinler pilotlar. A T C, Q N H veya Q F E gibi güncel basınç bilgilerini verir altimetre ayarı için. Pistin durumu, mesela frenleme durumu iyi veya orta, zayıf gibi raporlar da yine bu resmi dille aktarılır.
Peki işler biraz ters giderse? Acil durumlar, o meşhur Mayday çağrısı ne anlama geliyor tam olarak?
Mayday, en üst seviye tehlike durumu, yani distress anlamına gelir. Uçağın veya içindekilerin çok ciddi ve yakın bir tehlike altında olduğunu belirtir.
Genellikle üç kere Mayday, Mayday, Mayday şeklinde tekrarlanır.
Hangi frekanstan yapılıyor bu çağrı?
O an konuşulan A T C frekansından yapılır öncelikle. Eğer o frekansta iletişim kurulamazsa, o zaman uluslararası acil durum frekansı olan yüz yirmi bir nokta elli megahertz kullanılır.
Anladım.
Ayrıca pilot, durumun ciddiyetini radar ekranlarında da belirtmek için S S R kodunu, yani ikincil gözetleme radarı kodunu yedi bin yedi yüze ayarlar. Bütün bunlar kriz anında bile iletişimin aksamamasını ve yardımın hızla organize edilmesini sağlar.
Teknoloji de bu dile etki ediyor sanırım. T C A S gibi sistemler, değil mi?
Evet, T C S yani Trafik İkaz ve Çarpışma Önleme Sistemi kendi raporlama dilini getirdi. Eğer T C S otomatik olarak bir tırmanma veya alçalma manevrası başlatırsa, pilot bunu A T C'ye T C S Climb ya da T C S Descent olarak bildiriyor.
Hmm.
Bir de frekansların daha verimli kullanılması için getirilen sekiz nokta otuz üç kilohertz kanal aralığı var. Bu da frekans yerine channel yani kanal kelimesinin kullanımını yaygınlaştırdı. Channel bir iki üç decimal dört beş gibi.
Peki İngilizce kökenli olanlar? Onlar da çok yaygındır herhalde, uluslararası bir meslek olduğu için.
Kesinlikle çok yaygın. Mesela Bingo Fuel. Bu görevi tamamlayıp üsse veya planlanan meydana dönmek için gereken minimum yakıt seviyesi demek. Askeri kökenli bir terim ama sivil havacılıkta da yakıt planlamasının kritik olduğunu hatırlatır.
Evet, yakıt her zaman kritik.
Bogey var, tanımlanamayan, yani dost mu düşman mı belli olmayan bir hava aracı anlamında kullanılır, yine askeri kökenli.
Anladım, hep bir teyakkuz hali.
Go around, yani pas geçme. Bu hem resmi hem de gayri resmi kullanılan bir terim. İniş uygun değilse pilot inişten vazgeçip tekrar yükselir. Roger kelimesi mesela anlaşıldı demek için çok yaygın kullanılır ama resmi frazeolojideki will co, will cooperate, uygulayacağım veya affirm, onaylıyorum kadar kesin bir teyit anlamı taşımaz aslında.
Hmm, ince bir fark var demek ki.
Evet. Uçak gemilerine inişte kullanılan görsel bir yardımcı sistemin ışığına meatball deniyor. Askeri havacılıkta hedefi gördüğünü belirtmek için tally-ho kullanılır. Bir de tabii wingman var. Kol uçucusu, yani lideri takip eden ve destekleyen pilot anlamında.
Kokpit teknolojisiyle ilgili argolar da var mı?
Olmaz mı? Mesela HOTAS var. Hands on Throttle and Stick. Yani pilotun ellerini gaz kolu ve lövyeden çekmeden birçok fonksiyonu kontrol edebilmesi demek. Özellikle savaş uçaklarında çok kritik. Bir de H U D var, Heads Up Display. Yani başüstü gösterge. Pilotun başını aşağı eğmeden uçuş bilgilerini ön camda görmesini sağlayan sistem.
Anlaşıldı. Yani bir tarafta bu kadar hayati, kuralcı, standart bir dil var ama madalyonun bir de öbür yüzü var dedik. Pilotların kendi arasındaki dünya. Jargon, argo.
Evet, işte orası daha renkli bir dünya.
Bu dil A T C ile iletişimde kesinlikle kullanılmaz. Tamamen gayri resmi. Pilotların kendi aralarında belki biraz mizah katmak, belki durumu daha hızlı özetlemek için kullandığı terimler bunlar.
Yani daha çok meslek içi bir kodlama gibi mi?
Aynen öyle. Kültürle, deneyimle, hatta uçulan bölgeyle bile şekillenebilen bir dil bu. Vasıf Yüceliş'in de belirttiği gibi bu jargon havacılık kültürünün bir parçası ama resmiyetten tamamen ayrı tutulmalı.
Peki biraz örnek verebilir misiniz? Mesela Türkçe'de neler var ilginç?
Şey, mesela aleti olmak diye bir tabir var. Bir pilotun aletli uçuş dediğimiz, yani görüş şartları kötüyken sadece göstergelere bakarak uçma yetkisine sahip olması demek.
Hmm, anladım.
İniş sırasında süzülüş hattına göre durumunu belirtmek için alçak kalmak veya yüksek kalmak denir.
İlginçmiş.
Hatta daha mizahi olanları da var. Başarısız olunan bir kontrol uçuşu veya sınav için kestaneyi çizdirmek denilebiliyor.
Kestaneyi çizdirmek. Nereden geldiği belli olmayan ama durumu özetleyen bir ifade sanırım.
Muhtemelen öyle. Belki de stresli bir ortamda mizah bir rahatlama yolu. Eğitim süreçlerinde öğrenci pilotun yalnız uçuşa çıktığı aşama için yalnız kalmak denir.
Gerçekten de iki ayrı dünya gibi. Biri son derece standart, hataya yer vermeyen, e, küresel bir dil. Diğeri ise daha esnek, kültürel kodlar taşıyan, meslektaşlar arası bir iletişim biçimi.
Tam olarak bu. Resmi frazeoloji uçuş emniyetinin olmazsa olmazı. Her kelimesi, her ifadesi belli bir anlama geliyor ve dünyanın her yerinde aynı şekilde anlaşılması gerekiyor. Jargonsa o resmiyetin dışında kalan duyguları, deneyimleri, bazen de işin esprisini paylaşmanın bir yolu. Pilotlar arasında bir bağ kurmaya da yarıyor tabii. Ama dediğim gibi ikisinin yeri ayrı, asla karıştırılmamalı.
Vasıf Yüceliş'in de vurguladığı gibi bu ayrım çok net olmalı. Peki, e, bu sohbetin sonunda dinleyicilerimize şöyle bir soru yöneltsek. Sizin havacılıkla ilgili duyduğunuz veya anlamını hep merak ettiğiniz özel bir terim, bir jargon ya da deyim var mı?
Güzel soru.
Deneyimlerinizi, duyduklarınızı veya sorularınızı lütfen YouTube'daki bu videonun yorumlar bölümünde bizimle paylaşın. Belki bir sonraki sohbetimizde bunlara da değiniriz.
Merakla bekliyoruz yorumları.
Bu keyifli sohbetin devamı ve havacılığa dair daha pek çok detay için Vasıf Yüceliş'in engin bilgi ve deneyimlerini paylaştığı YouTube'daki Uçmak İstiyorum kanalını ve tabii ki Spotify'daki Vasıf Yüceliş ile Havacılık Sohbetleri yayınlarımızı takip etmenizi tavsiye ederiz.
Evet, orada çok daha derinlemesine bilgiler bulabilirsiniz.
Bir sonraki sohbetimizde buluşmak üzere diyelim o zaman. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.